Erişteme başlayalım. Şimdi eriştemde ne kullanacağım? Aslında çok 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 ve hatta çok basit bir tarif. Eriştem var, tabii ki kemik suyum var, tereyağım, biraz zeytinyağı ilavesiyle. Önce pilavı hazırlayacağım. Hani bahsetmiştim ya tulum ve cevizli olacak diye, işte tulum peyniri ve cevizi servisten hemen önce ekleyeceğim. O zaman şimdi hızlı bir şekilde şöyle bana yakın göze tenceremi alıyorum ve ocağımın altını açıyorum. İçine tereyağımı ilave ediyorum. Hemen şuradan. Ve üzerine zeytinyağı. Neden Emirhan zeytinyağı? Yapışmasın diye. Evet. Yeni açanlar da diyordur ki televizyon ne yapışmasın, yanmasın diye, ama bu bizim aramızda böyle oldu. Kaldı artık, yapacak bir şey yok. Şimdi güzelce yağımı eritiyorum. Yağım eridikten sonra ne kadar erişte kullanacaksanız yarısını önce ekliyorsunuz. Bunu başından ayrılmadan güzelce kavuruyorsunuz. Ta ki renk değiştirene kadar. Sonra kalan yarısını da içine ekleyeceğim. Yani pilavın içinde iki renk erişte olacak. Birisi daha esmer, birisi de orijinal buğday renginde. Bizim Feyzoş bunu çok seviyor, bayılıyor. Küçüklüğünden beri der ki anne iki renkli erişte yap. Erişteyi aynı zamanda haşlayarak da yapabilirsiniz. O da çok güzel olur. Ama bu bizim evin favorisi. Özellikle de tulum peyniri ve cevizle birleşince inanılmaz oluyor. Peki bütün yemeklerin sırrı neydi? Çorba olsun, ana yemek olsun, et olsun, kemik suyu. İşte bugün bu eriştede de bu kemik suyunu kullanacağım. Kemik suyu için program başında da hatırlatmıştım. Çok yoğun bir ilgi ve istek oluştu. Biz de bunun üzerine özel bir video hazırladık. Kemik suyu nasıl çıkartılır, düdüklüde nasıl yapılır diye. Bu videoya Instagram için gülşahşen.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Artık bence herkes biliyor. Tüm tariflerimiz programdan hemen sonra. Bana çok fazla soruyorsunuz çünkü tarif nerede, tarif nerede diye. Hemen sonra YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabında. Ben o zaman dikkatli bir şekilde anonslarımı da yaptığıma göre eriştelerimi kavuruyorum. Eriştelerim harika bir şekilde renk değiştirdi. Şimdi hemen diğer yarısını içine ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum.
Tam tamına Feyzoş'un sevdiği gibi iki renkli eriştelerim oldu. Peki buna ne ekliyordum? Tabii ki kemik suyu. Ne kadar erişte koyduysanız o kadar kemik suyu. Unutmayın, erişte sayısı, daha doğrusu ölçüsü kadar kemik suyu. Ben hemen göz kararı bakıyorum. Bakın, silme böyle üstüne ya çıktı ya çıkacak. Bu ideal su oranıdır. Tuzunu ekleyelim. Şöyle dolu dolu 2 çay kaşığı yeterli olacak. Bu arada unutmayın, ev yapımı erişteler bol tuzlu oluyor. Mutlaka önceden tadına bakın. Şimdi eriştem hazır bile aslında. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısıyorum ve bütün suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyorum. Tulum peyniri ve ceviz unutmayın serviste. Şimdi değil, şimdi yaparsak tulum peyniri içinde erir ama biz görünmesini istiyoruz. İşe önce kadayıflı cheesecake'imi servis ederek başlamak istiyorum. Bir şöyle dökmeye elverişli bir kaba poşet yerleştirdim. Bunlar her marketten hazırca alabileceğiniz krema sıkma torbası aslında. Bütün harcımı onun içine alacağım. Bakın ne kadar güzel koyulaşmış. Ben kadehte yapacağım için sıkıyorum ama taban kullanacaklar. Bunu hiç soğumadan ilk yaptığı anda tabana yerleştirecekler. İlk olarak sıkma torbamı hazırladım ve şu şekilde bıraktım. Kadehlerimin dibine kadayıflardan koyacağım. İkisi de soğuk olduğu için yumuşamayacaktır, bilginiz olsun. Şöyle dikkatli bir şekilde kadayıfların kadehlerin dibinde çıtır çıtır sesleriyle buluşmasına izin veriyorum. Şöyle bakıyorum, salladım, hepsi eşit. Dikkatli bir şekilde bütün bardakların üzerine sıkıyorum. Önce hepsini dağıtın, eşit oranda paylaştırın. Dediğim gibi benim kadehlerim büyük ama 6 kişi için gayet yeterli olacaktır. Harcın hepsini eşit olarak dağıttım. Şimdi şöyle bir sos ayırmıştık hatırlarsanız. Çilekleri ve suyuyla beraber döküyorum. Bakın suyundan mutlaka alın. Nefis bir görüntü verecek. Yaparken yine neye başladık? Çap çap çaplamaya.
Sosunuz ne kadar varsa kullanın. Kenarlardan aksın. Emirhan Cimi'yi devirmedin değil mi? <laughs> Yüksek bir ses geldi. Şimdi üzerlerine kaplamadan tamamen görsel amaçlı biraz daha kadayıf ekliyorum. Tarifi hazırlarken de bir iki tane çilek ayırmıştım. Hemen onları da ikiye bölüyorum. Yeşil kısımlarıyla beraber. Şimdi yine bir tane daha çileği ikiye böldüm. Bunu da ekledik. Çok pratik, çok kolay, gerçekten hayat kurtaran bir tarif. Bunu servis ettim. Şimdi hemen kilis tavamı servis etmek istiyorum. Evet, ağız sulandıran size söz verdiğim kilis tava. Ben bile şu an anlatırken heyecanlandım. Hemen şöyle gözüme kestirdiğim büyük bir dilimi alıyorum. Bakın patlıcanları da detaylı görebilirsiniz. Gayet güzel görünüyor. Bunu şimdi biraz süslemek istiyorum. Tabağıma üzerine taze maydanoz serpeceğim. Bu tamamen görsellik. Ve aynı zamanda aslında Baran az önce çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki bu yufka ekmekle tepsiden yenir dedi. Kesinlikle öyle. Şöyle birazcık da suyundan ekleyelim. Şöyle hafif dağıttık. Kilis tavam da hazır. Şimdi sırada cevizli, tulum peynirli eriştem var. Hemen onu getiriyorum. Kapağı açalım hemen. Görmenizi istiyorum. Hem rengini hem kıvamını size bütün ölçüleri verdim. Diğer malzememle buluşturmadan önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi içine şöyle ayırdığım cevizin yarısını. Bu arada Bolu'da bunu keşle yaparlar. O da çok güzel olur ama keş tuzludur. Keşle yapıyorsanız eğer içine sakın tuz eklemeyin. Yine elimle içine şöyle tulum peyniri. Şimdi bahsettik, tulum peyniri, cevizle eriştemi karıştırdım. Servis tabağıma hemen bol miktarda bu nefis tulum peynirli, cevizli eriştemden koyuyorum. Bol miktarda. Mesela size bir şey daha söyleyeyim. Ben bunu evde kendim yaptığım zaman yanına hiçbir şey yapmıyorum. Sadece önden bir tarhana çorbası çok yakışıyor. Bence bu da tek başına ana yemek gibi, bilginiz olsun.
Üzerine yine ceviz ekliyorum. Bunun sırrı budur. Bol ceviz de yenir. Birazcık yine üzerine, içine de koyduk evet. Üzerine de şöyle biraz tulum peyniri ve cevizli tulum peynirli eriştem de hazır. Şu an tek bir eksiğim kaldı. Sosyal medya üzerinden size söz verdiğim limonlu soğuk çay. Hemen buzdolabından onu da alıyorum. Limonlu soğuk çayım için yine bardağıma şöyle 2 adet limon dilimledim. Arzu edenler bol miktarda buz ekleyebilirler. Bence içebileceklerinizin en iyisi. Hemen bunu da böyle aldım. Bugün Mutfakta Gülşah Var'da bayramın son gününe özel biraz klasik, biraz modern lezzetler hazırlamaya özen gösterdim. Özellikle belirtmek istiyorum, bu kadayıflı, çilekli cheesecake'ler benim iki sıkı takipçim, yani iki küçük arkadaşım İpek ve Duru için. İpek, bunları yapıp yemenizi bekliyorum. Çünkü o kadar kolaylar ki siz bile yapabilirsiniz. Eriştem, soğuk çayım ve kilis tavam vardı. Bütün bu lezzetlerin hepsi programın tamamı YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinde ve aynı zamanda gülşahşen.com.tr'de sizleri bekliyor. O zaman yepyeni bir bölümle cumartesi pazar saat tam 4'te Beyaz TV'de görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.